Selam, bu konuşmamıza hoş geldin. Bugün e, Türkiye'de eğitim alanında sanki önemli bir hareketlilik var gibi. Ne dersin? Özellikle de şu yıllardır bildiğimiz dört plus dört plus dört sistemiyle ilgili.
Evet, evet, bir şeyler konuşuluyor.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın sistemin özellikle lise kısmında, hani o son dört yılda bazı köklü değişiklikler yapmaya hazırlandığına dair sinyaller var. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor olabilir?
Evet, bugün tam da bunu konuşalım diyorum senle. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in açıklamaları var, bir de basına yansıyan haberler, özellikle MyNet Eğitim gibi kaynaklarda gördüklerimiz. Bunlara bakarak bu yeni eğitim modeli önerisini biraz daha e, deşelim, bakalım.
Tamamdır.
Amacımız da şu, bu potansiyel değişim ne? Neden şimdi gündeme geldi? Süreç nasıl işleyebilir? Bunları bir anlamaya çalışalım.
Süper. Hedefimiz net o zaman. Elimizdeki bilgilere bakacağız ve şu konuşulan iki plus iki veya üç plus bir gibi formüller ne anlama geliyor, lise eğitimine nasıl bir esneklik getirecek, neden böyle bir şey düşünülüyor, bunları senin için netleştirmeye çalışacağız.
Aynen.
Ama başlamadan şeyi netleştirelim. Şu an için bunlar sadece birer öneri. Hani ortada kesinleşmiş bir durum yok. Cumhurbaşkanına sunulacak bir rapordan bahsediliyor.
Çok doğru, bu önemli bir nokta. Henüz sadece hazırlık aşaması.
Hadi o zaman detaylara girelim biraz.
İstersen önce mevcut durumu çok kısaca bir hatırlayalım mı? Hani şu an ne var?
Olur, iyi olur.
Şu anki sistemimiz on iki yıllık zorunlu eğitim. Ve bu on iki yıl, dört yıl ilkokul, sonra dört yıl ortaokul, en sonunda da dört yıl lise olarak üçe bölünmüş durumda. Sanırım buna hepimiz aşinayız, değil mi?
Elbette, elbette. Yıllardır böyle zaten. Şimdi asıl heyecanlı kısmı, yani önerilen değişikliğe gelelim. Anladığım kadarıyla değişikliğin tam kalbinde lisenin o dört yıllık süresi var.
Evet, odak noktası orası.
Temel fikir de lisenin son yıllarını daha esnek yapmak gibi duruyor. Doğru mu anlıyorum?
Tam olarak öyle. Yani kaynaklarda özellikle MyNet'in haberinde falan geçen iki ana model konuşuluyor. Biri iki plus iki diyorlar, diğeri üç plus bir.
Hı hı.
Bu modellerin ortak noktası şu gibi: lisenin ilk iki, belki üç yılı bütün öğrenciler için ortak dersleri içeren hani zorunlu bir temel eğitim gibi olacak.
Tamam, ilk kısım ortak yani.
Evet, ama işin ilginçleştiği yer son bir ya da iki yıl. İşte orası daha farklı bir yapıya bürünebilir deniyor.
Nasıl bir farklılık peki bu? Yani ne gibi seçenekler olabilir?
İşte orada birkaç senaryo var gibi. Mesela bir ihtimal bu son yıllar tamamen isteğe bağlı olabilir. Yani öğrenci ilk iki üç yılda temel lise eğitimini alır, sonra isterse mezun olur.
Aa, ilginç. Yani zorunlu eğitim süresi fiilen kısalabilir mi bu durumda?
Olabilir, evet. Ya da ikinci bir senaryo, bu son yıllar zorunlu kalır ama öğrenciye seçme şansı verir.
Şöyle ki, belirli alanlarda, mesela mesleki eğitim olabilir, teknik konular, sanat olabilir, spor olabilir, bu alanlarda daha yoğunlaşma, uzmanlaşma imkanı sunulabilir.
Anladım. Yani MyNet'teki haberde de bahsedildiği gibi amaç aslında öğrencinin ilgi ve yeteneğine göre daha erken bir e, yol ayrımına gitmesini sağlamak ya da belirli bir alana odaklanmasına fırsat vermek. Bu bildiğimiz akademik lise anlayışından biraz farklı sanki.
Noktada Bakan Tekin'in açıklamaları da devreye giriyor. Kendisi diyor ki biz bu dört plus dört plus dört sistemiyle ilgili kamuoyundaki tartışmaları, geri bildirimleri bir süredir zaten yakından izliyoruz.
Yani bu yeni bir fikir değil, bir süredir düşünülüyormuş.
Aynen öyle. Bakanlığın gündeminde olan, üzerine çalışılan bir konuymuş ve bu çalışmanın sonucunda da işte bu alternatif modelleri içeren bayağı kapsamlı bir rapor hazırlanmış.
Tamam. Ve bu raporda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve kabineye sunulacak deniyor.
Evet, değerlendirmeleri için sunulacak. Hatta kaynaklara göre bu sunumun da öyle çok uzak olmayan bir zamanda ilk kabine toplantılarından birinde yapılması planlanıyormuş.
Peki, diyelim sunuldu, beğenildi. Sonrası?
Orada kritik bir nokta var. Bakan Tekin altını çiziyor bunun. Diyor ki bu tür köklü bir değişiklik için nihai kararı siyasi irade vermeli. Yani bakanlık olarak biz teknik hazırlığı yaptık, seçenekleri sunduk ama işin uygulama kararı siyasi bir onay gerektiriyor.
Anladım. Yani sadece bakanlığın istemesi yetmiyor. Peki bu değişikliğin gerekçeleri ne olarak anlatılıyor? Neden şimdi böyle bir adım atılıyor?
Orada birkaç temel argüman var. Birincisi Bakan Tekin'in de değindiği gibi küresel eğilimler. Dünyada eğitim sürelerinin kısaldığına ya da daha esnek hale geldiğine dair bir gözlem var. Yani deniyor ki biz de bu çağdaş gelişmelere ayak uyduralım.
Yani biraz dünyaya uyum sağlama çabası.
Evet, bir yönü bu. Ama sadece dışarısı değil, içerisi de önemli. Gerekçeler arasında Türkiye'deki toplumsal beklentiler ve ihtiyaçlar da sayılıyor. Yani bu değişiklikle bu beklentilere de cevap verilmesi hedefleniyormuş.
Hmm. Yani hem küresel trendler hem yerel talepler. İkisini bir arada karşılama hedefi var gibi.
Aynen öyle. Kaynaklara bakınca böyle çift yönlü bir motivasyon görünüyor. Şey gibi hani hem dünyadaki modellere bakalım ama kendi koşullarımıza, kendi beklentilerimize uygun bir yapı kuralım arayışı seziliyor.
Peki süreç nasıl işleyecek? Diyelim rapor sunuldu, kabinede Cumhurbaşkanı da tamam dedi. Sonraki adımlar ne olacak? Meclise falan mı gitmesi gerekiyor?
Tabii tabii onay alındıktan sonra iş bitmiyor. Bu kadar temel bir eğitim yapısı değişikliği mutlaka yasal bir düzenleme gerektiriyor. Bakan Tekin de açıkça söylüyor zaten, hazırlığımızın yasalaşması gerekecek diyor.
Yani meclis süreci olacak.
Evet, önerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması ve oradan kanun olarak geçmesi lazım.
Bu da biliyorsun kendi içinde tartışmaları, komisyonları, genel kurulu olan bir süreç, zaman alabilir.
Zamanlama demişken bu konuda bir öngörü var mı? Ne kadar hızlı ilerleyebilir bu işler?
Kaynaklardaki bilgilere göre şöyle bir beklenti var. Kararın bu yıl içinde, yani iki bin yirmi beş bitmeden verilmesi bekleniyor. Neden? Çünkü gelecek eğitim öğretim yılının planlaması, takvimi falan hep bu karara göre şekillenecek.
Mantıklı. Peki uygulama ne zaman başlar?
İşte MyNet'teki haber mesela, eğer model kabul edilirse değişikliklerin önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren uygulamaya konulmasının planlandığını aktarıyor.
O yani önümüzdeki Eylül gibi mi?
Potansiyel olarak evet. Eğer siyasi irade hızlı karar alırsa ve meclis süreci de hızlı işlerse belki de düşündüğümüzden daha yakın bir zamanda yeni bir lise yapısıyla karşılaşabiliriz. Ama tekrar altını çizelim, bunların hepsi şu anki bilgilere ve planlamalara dayanıyor, kesin değil.
Anladım, anladım. Süreci takip etmek gerekecek. Peki bu potansiyel değişikliği daha iyi oturtmak için Bakan Tekin'in Kanal yedideki röportajında Türkiye'deki eğitimin genel durumuna dair söylediklerine de bir baksak mı? Yani bakanlık bu öneriyi sunarken biz neredeyiz diye ne düşünüyor?
Evet, o önemli bir bağlam sunuyor aslında. Bakan Tekin o röportajda özellikle iki bin iki iki bin üçten bu yana Türkiye'de eğitim altyapısında ve bazı temel göstergelerde, hani niceliksel olarak önemli iyileşmeler olduğunu söylüyor.
Ne gibi mesela?
Mesela derslik başına düşen öğrenci sayısı, öğretmen başına düşen öğrenci sayısı gibi metriklerde O E C D ortalamalarını yakaladığımızı, hatta bazı alanlarda geçtiğimizi belirtiyor. Öğretmen başına on üç on beş öğrenci gibi rakamlar veriyor. Bu uluslararası standartlarda iyi bir oran aslında.
Altyapı yatırımları konusunda ne demiş?
Ondan da bahsediyor. Diyor ki yaklaşık altı yüz elli bin dersliğin neredeyse tamamında artık internet var, etkileşimli tahta var. Okul binalarının fiziki standartları özellikle depreme dayanıklılık gibi konularda bayağı iyileştirildi diyor. Yani eğitimin verildiği fiziksel mekanların kalitesi arttı demeye getiriyor.
Peki ya öğrenci başarısı? Şu uluslararası sınavlar var ya, PISA, TIMSS gibi.
O konuda da oldukça iddialı konuşuyor Bakan Tekin. Türkiye'nin PISA ve TIMSS gibi uluslararası değerlendirmelerde sürekli yükselen bir grafik çizdiğini söylüyor. Hatta özellikle TIMSS matematik ve fen bilimleri sonuçlarına vurgu yapıyor. İşte Avrupa'da birinci olduk, O E C'de ilk beşe girdik gibi başarıları sıralıyor.
Tamam. Diyelim ki bu iyileşmeler gerçekten var.
Peki bunun önerilen yeni lise modeliyle bağlantısı ne? Yani senin için bu ne ifade ediyor?
Şöyle bir çerçeve çiziyor aslında bakanlık bu verilerle. Bakın biz son yirmi yılda eğitimde hem altyapı hem de bazı başarı göstergeleri açısından önemli mesafeler kat ettik, temeli sağlamlaştırdık. Artık bu sağlam zeminin üzerine sistemi daha da ileri taşıyacak, daha esnek, daha çağdaş, toplumsal ihtiyaçlara daha iyi cevap veren bu tür bir yapısal değişikliği yapabiliriz.
Anladım. Yani bu iyileşme anlatısı önerilen reformu meşrulaştırmak veya zamanlamasının doğru olduğunu göstermek için kullanılıyor.
Aynen öyle. Mevcut başarıların üzerine inşa edilen bir ileri adım, bir geliştirme hamlesi olarak konumlandırıyorlar bu değişikliği. Bu bağlamı bilmek önerinin motivasyonunu daha iyi anlamamızı sağlıyor.
Doğru. Peki kaynaklarda başka konular da vardı ama onlar bugünkü ana konumuz değil sanırım. İşte okullardaki personel durumu, yardımcı kaynak kitaplar, öğretmen atamaları falan.
Evet evet, Bakan Tekin röportajda o konulara da değinmiş. Mesela okullardaki temizlik, güvenlik personeliyle ilgili işkur meselesi, sonra T Y P'ye dönüş falan, yardımcı kaynaklara gerek yok demesi, öğretmen atamaları, akademi meselesi. Bunlar da var ama istersen bugünkü odak noktamız lise sistemi olduğu için o detaylara çok girmeyelim şimdi.
Haklısın, dağılmayalım. Odağımız lise reformu önerisiydi. O konuları belki başka zaman ele alırız.
Aynen. Bizim için önemli olan bu lise önerisinin hangi genel eğitim vizyonu içinde sunulduğunu kavramaktı. Onu da konuştuk sanırım.
Evet, evet. O zaman buraya kadar konuştuklarımızı şöyle bir toparlayalım mı? Ana çıkarımlar ne oldu?
Tabii, toparlayalım. Temelde konuşulan şey şu, Türkiye'de lise eğitimi yeniden şekillenebilir. Şu anki dört yıllık kesintisiz yapı yerine daha esnek bir modele geçilmesi öneriliyor. Bu model iki plus iki ya da üç plus bir gibi formüllerle anılıyor.
Ve bu modelde ilk iki ya da üç yıl ortak temel eğitim, son bir ya da iki yıl ise ya isteğe bağlı ya da mesleki, sanatsal, teknik gibi alanlara yönelme imkanı sunuyor.
Aynen öyle. Ama tekrar vurgulayalım, bu henüz bir öneri. Süreç nasıl işleyecek? Bakanlık raporu hazırladığı, Cumhurbaşkanı ve kabineye sunulacak, siyasi onay gelirse mecliste yasa süreci başlayacak.
Zamanlama olarak da kararın bu yıl içinde alınması ve eğer kabul edilirse uygulamanın önümüzdeki eğitim yılında başlaması hedefleniyor gibi görünüyor. Ama kesin değil.
Değişikliğin arkasındaki mantık neydi? Kaynaklara göre birincisi, dünyadaki eğitim trendlerine uyum sağlamak. İkincisi, Türkiye'deki toplumsal beklentilere cevap vermek. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, öğrencilere lisedeyken kendi ilgi ve yeteneklerine göre daha erken farklılaşma veya uzmanlaşma şansı tanımak.
Ve tabii ki bütün bu değerlendirmelerimiz şu anki sınırlı bilgilere, yani MyNet haberine ve Bakan Tekin'in açıklamalarına dayanıyor.
Resmi, netleşmiş bir politika değişikliği henüz yok. Gelişmeleri izlemek şart.
Kesinlikle öyle. Eğitim konusu hepimizi ilgilendiriyor. Yani öğrenciysen, veliysen, eğitimciysen ya da sadece ülkenin geleceğini düşünüyorsan bu potansiyel değişimin nereye gideceğini takip etmek gerçekten kritik. Çünkü lise, gençlerin hem üniversiteye hem de hayata hazırlandığı çok önemli bir basamak.
Tam da bu noktada bitirirken sana ve bize katılan dinleyicimize şöyle bir düşünme sorusu bırakalım istiyorum. Kaynaklar diyor ki lisede esneklik artabilir, mesleki veya sanatsal alanlara daha erken yönelme olabilir. Peki sence lisenin son yıllarının bu şekilde farklılaşması bizim toplum olarak genelde akademik başarıya odaklı bakış açımızı nasıl etkiler?
Hmm, ilginç bir soru.
Yani mesleki eğitime, teknik eğitime, sanata verilen toplumsal değer algısı değişir mi? Ve belki daha da önemlisi, bu durum geleceklerini planlayan gençler için ne gibi yeni kapılar açar ama aynı zamanda ne gibi yeni zorluklar getirebilir? İşte bu herhalde önümüzdeki dönemde hep birlikte cevabını arayacağımız önemli bir soru gibi duruyor. Ne dersin?
Kesinlikle. Üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bakalım süreç nasıl işleyecek.